Come on, Vasquez. Zane's just trying to do their job.
Düştü birden aklımdan, geçmişim geri yer altına. Delirip küfretmeyi istemezdim birden aslında. Hep dedim bir evim olsun lan teras katı. Şimdi sahip oldum yıpranarak bak suratıma. Öğütlerin gereksiz, sevişmedim savaştım. Onlar hep yanaştı, ben beyaz bir sayfa açtım en gıcırdan. Uzak durmadım maddeden, koynuma da sokmadım sizi iki yüzlü sanardım. Üçü gördüm şoktayım, Maradona gibiyiz biz, on numara adamız. Dız model yüksek hız vız gelir havanız. Şartlar el vermezse sokakta da yatarız. Merak etme şehrimizin parklarını tanırız. Bu eğer gerekliyse bu. Kimselerden izin alma, hak ettiyse vur. Sonra çok yanarsın, öfkeni asacak bir ağaç ararsın. Sen de bir fiyatsın, söyle ne kadarsın ya. Söyle ne kadarsın, söyle ne kadarsın. Sen de bir fiyatsın, sen de bir fiyatsın. Sen de bir fiyatsın, sen de bir fiyatsın. Söyle ne kadarsın, söyle ne kadarsın ya.
Kapat gözlerini, çaresizken beni görme. Yalan sözlerini son defa yüzüme söyle. Tanrı'dan sadece tek bir dileğim var. Bana yaşattığını yaşamadan sakın ölme. Siz gibi değilim ben, hep kendimle yarıştım. Yıllarım geçti sonra da buna çok alıştım. Tam hayatım alt üst oldu derken sonrasında bir kızla tanıştım. Artık gelme gel desem de, kendimi odalara kilitlesem de, seni unutmak kolay değil bebek. Bu kadar güzel gülmesen de of. Artık gelme gel desem de, kendimi odalara kilitlesem de, seni unutmak kolay değil bebek. Bu kadar güzel gülmesen de of. Artık gelme gel desem de, kendimi odalara kilitlesem de, seni unutmak kolay değil bebek.
Ey, iki dört iki, iki dört iki. İskelelerden gelen iç ses, ah, merdivende gene iç çek, ey. Hepsi nerede istediğinler, risk ettiğin dün istedik dilde bir seninle. Döner rap senin de hep rezil bir döngü, fertlerinde eşleriyle keşleriyle keşfedilmemiş bir kitle. Felsefi ve en feci şekilde işlerinde kriz ve hep neticesinde der ki inan hiç yenilmedik biz. Bilerler sana henüz başarmadan açınca dağ başındalar, sakınmadan sorar sana paran ne hal. Falancadan duyduk kazanmışsın hem de falan kadar. Yaşa sanat der yüzüne arkandan sağmantadan. Gören de salak sanar paçamdan aşağıya yalan. Kaçarsam yavşağa da yarar yaşanacak baş ağrı yapan. Kanıtlı ülke ihtiyaçlı asılsız yalanlara. Yeterli bakman kanıtsız ulusal kanallara.
Uyumam uyuklarım, parçalı bulutlarım. Bıraktım aşkı canım, biraz kalçanı konuşalım. Biraz aşağılık tavrım ki bir yanda kazanmadım. Bir ara bir taraf sağdaki sağken de yalanladım. En sevdiklerim de olunca parayla fırıldak kırılma kikirde, çünkü yok ne fikir ne omurga. Yaşarım düşlerde olsa bile yüklü bir kart, ne kadar yükselsem de her zaman kalır kültürüm av. Kalır kültürüm av.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam iki liraydı. İlkokuldan kaçtığımda altı yaşındaydım. Bir camide yattığım gün hava eksi altı. Bomfunk'ın kasetini aldım ve odamdan Marilyn Manson posterleri kalktı. O zamanlar bende hayat belirtisi vardı. Salak gibi en ucuz mikrofonu çaldım. Eskiden altı değil gözlerim karaydı. Şimdi bunları yazarken gözlerim karardı. Nefret etmek için yaşım müsaitti ve kendime gelmem için bir vesait vardı. Bir gün odada buldular beni yarı baygın. Sonra verdiğim sözleri yine hiçe saydım. Utancım anneannemin bileziğini çaldım. Onunla da kıyafet ve biraz içki aldım. Sahneye ilk çıktığımda üç yüz kişi vardı. Yarısından fazlası da zorla bilet aldı. Ben hiçbir bok içmiyorken dokuz albüm yaptım. İki senede bir o kadar albüm çöpe attım. Seninki palavrayla mixlenen bir şarkı. Süslü cümleler beni hiç etkilemez tatlım. Durdurdum kalbimi, bu mutluluğun şartı. Bazen ekmek almak için kredi kartı. Bilmiyorum dün gece ben hangi evde kaldım. Doktor söyle bende biraz umut var mı? İki seansta kapıyı pis yüzüne çarptım. üç yüz milyonla dört şişe viski sana kaldı. Yaşarken ben içimde bir ceset yarattım. Çabalarım boş gezenin hep gözüne battı. Şimdi ben de boş gezenin kendisiyim artık. Dinle diye yapılmadı nice böyle şarkı. Umrumda olurdum belki yanımda kalsaydın. Hayatım hayatım da ellerimden kaydı. Yüzüne bakamadım, gözlerim yaşardı. Belki böyle dağıtmazdım babam yaşasaydı. İstiyorum gökyüzünü simsiyah boyamak. Belki hiçbir zaman böyle bir sabah olamaz. Düşünmeye gerek yok, bir sadece yap. Yaşamamın tek sebebi belki de hip hop.
Yükselir sevgim ile, yükselir bereketim, fakir edebiyatı. Teşekkür ederim, kliplerde Rolex ya da kolyeler takamam. Fakat iki ruhsat bir tane de tapu gösterebilirim. Etkilidir dilim, iyidir ikna kabiliyetim. Severim kadınları, şiirleri, sahneleri. Korona negatif, gonore pozitif bebeğim. Yaşarım yirmi beş yaşındaki Teoman gibi. Sonradan değişmedim, on beşimde de böyleydim. Üstüm başım leş gibiydi, kimsenin umrunda değildi. Fazla konuşmayan gizemli ve garip biriydim. Söylediğim tüm kelimeler etkiliydi, önemliydi.
Sadece mikrofonda kendim gibiydim. Bütün tabular yerle bir, karanlık olaylarla ismimiz duyulmadıysa yetenekten mütevellit. Her zaman hayat kavgasındaydık, mücadeledeydik. Kıskan demir attığım limanı, sor bakayım boğuştuğum dalgaları. Kendimi bildim bileli, bu bokun içindeyim, normal kudurmaları. Başardım herkesin başarmak istediği bir şeyi. Dört dörtlük biri değilim, ağlama Matilda. Sığmadım kalıplara, ne dediysem oyum ama kopardım çiçekler. Lavanta, lavinya, yalanlar kadınlara, gerçekler mikrofona, gerçekler mikrofona.
Bitti bahaneler, tükendi cümleler. Güldüğüme bakma, neler çektim ben neler. Kalbimde kırılmadı kalmadı ki bir yer. Hepsi hikaye, sildim teker teker. Dert değil anlasana, yetti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana. Dert değil anlasana, yetti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana. Ah sana vah sana, arada yazar bana. İsmini kalbimden silmiştim oysa. Ah sana yazık sana, kıyamazdım sana ama farkın yok senin de, bir yol bitmez zaman. <laughs>